Haris olma. Harislik ne? Hırs, temah, harislik. O zaman sen dünyaya normalde dünyaya karşı haris olma. Harisliği daha fazla dünyayla alakalı konuşmuş ehli sufi. Yoksa bunun zıttı nedir? İlme haris olmaktır. Bunun zıttı nedir? Allah'a karşı haris olmaktır. Yani Allah'ı sevmede haris olma, hırslı olma. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerini sevmekte hırslı olma. Kur'an ve sünnet-i seniyyeyi yaşamada hırslı olma. Bunlar alkışlanacak, methedilecek olan hırstır, harisliktir. Bu doğru mudur? Evet. Bir Müslüman, bir mümin, bir sufi Allah'ı sevmede haris olmalıdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerini sevmede haris olmalıdır. Üstadını sevmekte haris olmalıdır. Müminleri sevmede haris olmalıdır. Eş ve çocuklarını ve akrabalarını sevmede haris olmalıdır. Ben buna ilave ederim daha. Bir sufi işinde haris olmalıdır. İşinde disiplinli olmalıdır. İşini düzgün yapmalıdır. Sufi ahlakıdır bu. Her sufi işinde maharetli olmalı. Her sufi işini en düzgün şekilde yapmalı. Nerede olursanız olun. Benim hakkımı verdiydi, vermediydi, az aldırdım, çok aldırdım, yok. İşinde haris ol, disiplinli ol. Sabah dükkanın kaçta açılması lazım? 8.30'da. Sen 8'de aç. İşinde haris ol. Müşteriyi iyi karşıla. Kimseyi kırma. Kimseyi üzme. Kimseye tepeden bakma. Her gelen müşteriye Hakk'ın gönderdiğini anla. Hakk'ın gönderdiğini anlarsan onu aldatmazsın, onu incitmezsin, onu kırmazsın, onu üzmezsin. Ona tepeden bakmazsın, onu iteklemezsin, onu ötelemezsin. Kapına gelen her neyse Hak göndermiştir sana. Hak göndermiştir. Onun işini görmeye çalış. Hani derler ya dükkan kapısı, hakkın kapısı. O zaman hakkın kapısı ol. Cenab-ı Hak lütfetmiş, ikram etmiş, ihsan etmiş. Senin önüne bir iş koymuş. Sen işini hakkıyla yapmaya gayret et. Kimseyi incitme, kimseyi kırma orada. Kimseye aldatma, aldanma da.
Aldanmak da yok. Ama sen dünyayı severekten, dünyaya haris olaraktan etrafındaki insanları da aldatma, kandırma. Etrafındaki insanları istismar etme. Dünyaya karşı haris olup ebedi hayatını mahvetme. Dünyaya karşı haris olup mana hayatını katletme. Dünyaya karşı haris olup dünya sevgisi senin kalbini etkilemesin. Senin kalbini evirip çevirmesin. Senin kalbini Kur'an ve sünnetten uzaklaştırmasın. Dünya sevgisi ağır basıp senin kalbini Allah sevgisinden, Resulullah sevgisinden, Mürşid-i Kamil sevgisinden ayırmasın. Buna dikkat et. Hani geçmiş ümmetlerden Davut'tan geldi ya dua. Neydi? Ya Rabbi senin sevgini, seni sevenin sevgisini ve seni sevdirecek olanın sevgisini çölde susuz kalmış bir kimseye soğuk şerbeti sevgili kıldığın gibi bana da sevgili kıl. Amin. Bu üç sevgiden seni uzaklaştırmasın dünya sevgisi ve dünyanın içindekiler.